Buyurun çocuklar.
Selam, biz Kanal doksan dokuzdan gel...
Biliyorum çocuğum. Sizi benden başka gören oldu mu?
Yalnızca köyün delisi.
Ne delisi?
Deli canım, bildiğin deli.
Bu köyde akıllı var mı ki sanki?
Buyurun, geçin.
Bu güzel koku da nereden geliyor?
Açsınız değil mi?
Evet, hem de kurt gibi.
Peki ya sen?
Yani.
Ha, buraya gelenler hep aç olur zaten.
Önce bir şeyler atıştırsaydık. Aç karnına pek bir şey içemem de.
Bunu içince açlığında, susuzluğunda kalmayacak. Merak etme. Ha. Al.
Mis gibi kokuyor. Tadı bal pekmez karışımı gibi bir şey. Daha önce hiç böyle bir şey içmemiştim. Süper bir şey.
Abi, cidden güzel mi be?
Müthiş.
Teyzem ya, ben de içebilir miyim?
Hayır.
Ama canım çekti be.
Hayır dedim.
Sebep?
Çünkü o bunu hak etmedi.
Ne hakkı ya?
Hem kalmadı.
İyi de bu tencere demin dolu değil miydi?
Etrafımız boşluklarla doludur. Tıpkı ruhumuz gibi. Ve bu boşlukların nasıl dolacağına insan kendi karar verir. He. Emine derler.
Kime?
Bana.
Abicim, ben sonra da bir şeyler atıştırırım ya. Biz gitsek.
Bir saniye ya. Ne oluyor burada anlamadım ki.
İçtiğin şerbetin ne işe yaradığını biliyor musun?
Enerji veriyordur herhalde.
Ha, bu köyde enerjiye ihtiyaç yoktur. Bu şerbeti içen ölümsüz olur. Ve bu köyden asla dışarı çıkamaz. Sen bunu hak ettin yavrucuğum. <laughs>
İlahi Emine teyze. Neyse bizim yolumuz uzun. Biz artık yavaş yavaş gidelim değil mi? Ya. İyi günler. Ne yapıyorsun be deli kadın? Ha!
Sakin ol yavrum. Bak sana ispatlayacağım. Bırak şu bıçağı. Sokayım mı karnına, sokayım mı?
Ah! Atilla bir şey yapsana!
Ya abicim tutuyoruz ya.
Ha.
Lan ben tutuyorum, sen başka bir şey yap!
Ne yapayım abi ya?
Karşı koyma. Karşı koyma. Bak bir sokayım anlayacaksın. Aa.
Hadi abi, hadi gidelim buradan Atilla, çabuk!
Abicim ya, ya çok sert vurdum. Kadın ölmesin ya.
Lan ben ölsem daha mı iyiydi? Hadi yürü!
Hadi abi ya.